Sosyal medyada e, yaklaşık bir e, bir ay ama son yirmi gündür çok sıklaşan, sizlerin de efendim e, sosyal medyanıza önünüze düşen bir konu var.
Evet.
E, bir hocamız diyor ki, e, bir e, kalp doktoru, e, spor yapmayın, yaşlanırsınız.
Evet. Evet.
E, spor yapmayın, e, organlarınız zarar görebilir.
Evet.
E, spor yapılmamalı gibi bir takım söylemler, bir takım videolar var ve bunu televizyon ekranlarından da söylüyor. Bu önemli bir konu ve sizin alanınıza giriyor.
Evet, ben de dinledim.
Şimdi ben soruyorum, e, diyorum ki spor yapmak yaşlanmaya mı sebep oluyor?
Maalesef.
Organlarımızı yaşlandırıyor mu? Erken ölmemize neden mi oluyor diyorum. İsterseniz e, onun sohbetinin bir kısmını verelim, izleyicilerimiz de görsün, olur mu?
İzleyiciler izlesin, sonra ben de kendi düşüncelerimi söyleyeyim. Olur tabii ki.
Peki sevgili yönetmenim, Armağan Çağlayan'la olan röportajı bir, bir minik verelim.
Spor derim ki bir meslektir. Para kazananlar spor yapsın. Ee, hepsi, hepsi dahil.
Ama ağır spordan bahsediyorsun.
Hepsi. Çünkü spor, hoca, hocam ne yapıyorsunuz?
Ben de yapıyorum hocam.
Siz organlarınızı daha çok çalıştırıyorsunuz ve organlarınızı yaşlandırıyorsunuz. Sizin spor,
Ama ben diyabet hastasıyım şimdi.
diyabet olsun, diyabetiniz sporla alakalı değil ki.
Ama her gün yürü diyorlar bana.
E, tamam, yürüyüşünüz zaten günlük, bakın şu anda el kol hareketi yapıyorsunuz. Ayak ayak üstünde. Bunlar hepsi spordur. Aktivitedir ve egzersizdir. Düşünme dahi egzersizdir. Bu günlük yaptığımız aktiviteler, egzersizler, yürüyüşler bizim için yeterlidir. İnsan fizyolojisi aslında spora uygun değildir. Sen mesela işte günde beş kilometre koşal.
Koşmam bile, yürürüm.
Koştuğun zaman, hayır koşalım diyelim spor yapmak için. Niye? beş kilometre koştuğun zaman damar lümenini daraltıyorsun. Duvarını kalınlaştırıyorsun. Kalp kasını zorluyorsun. Böbrekteki kan akımını arttırıyorsun. Böbrek hücrenin daha çok çalışmasına neden oluyorsun. Bu, çünkü bu hücrelerin hepsinin bir ömrü vardır. Normal standartlara göre çalışırsa yetmiş iki günken sen bunların ömrünü çok çalışarak kırk beşe düşürüyorsun. Spor derim ki bir meslek.
Hadi buyurun hocam. <laughs> Hadi buyurun hocam. Ne diyeceğiz şimdi?
Evet yani. Vallahi hekim olduğunu bilmeseydim iyiydi. Daha e, şey yapardım ama meslektaşım olduğu için.
Evet.
Beş tane şey söyledi, beşi de doğru değil.
Ama işte bu, bu nasıl, bu ne yaman bir <laughs> çelişki.
Yani şöyle söyleyeyim, e, şimdi hekim, doktor yazıyorsa biz burada ne yapıyoruz?
Buyurun. Buyurun efendim.
E, topluma bir şeyler söylüyoruz, bilgi veriyoruz ve başına doktor yazıyor. Armağan Çağlayan'ın soruları daha mantıklı. Bak diyor, ben e, şeker hastasıyım, yürümem gerekiyor diyor. Diyor ne alakası var?
Ben sonra baktım arkadaşın kim olduğuna da. Hem de dahiliyeci üzerine kardiyoloji yapmış. Yani insülin rezistansının e, yürüme ile e, insüline karşı hassasiyetin e, arttığını bilmiyor. Yani egzersiz tavsiye ediyoruz şeker hastalarına. Çünkü birazdan sayacağım egzersizin fayda. Bu bir. İkincisi e, yürümek kalbi zorlar diyor. E, doğru tabii ki ama ne kadar egzersiz, kim hangi yaşta, bunlar detaya girmek gerekiyor. Yani şimdi siz normalde günde yarım saat yürüyen bir adamla gidip günde dört beş saat halterin altına giden adamla aynı. Bizim istediğimiz egzersiz nedir kardiyoloji? Orada yine dikkatimi çekti. Diyor ki beyefendi diyor ki ağır egzersiz. Yok yok diyor hepsi. Yani beyefendi zorluyor, doğruyu söyle, kurtarmaya çalışıyor.
Evet.
Adam inatla tersine gidiyor sana.
Günlük yaşamdaki hareketiniz buna yeter diyor.
Ama bak ben her zaman daha önce de siz bana buna benzer bir soru sormuştunuz.
Yeter mi? Evet.
Ben kendi fikrim ne dedim? Bir beden egzersiz yapmayan bir beden fiziksel olarak okumayan, upgrade edilmeyen, kendini geliştirmeyen bir beyin ruhsal olarak ölüdür. Biz bedenimiz hareket etmek üzerine odaklanmış. Yani bunu aksini söyleyen, şimdi sen bilime dayalı bir kanıt ortaya koymadan çıkıp böyle söylersen vatandaşları yanlış yönlendiriyorsun.
İşte bu çok tehlikeli.
Ünvanın var, bu çok tehlikeli.
Çok.
Birilerinin kardeşim ya, sen bir hekimsin, bir ünvan taşıyorsun. Sen sarı çizmeli Mehmet Efendi değilsin ki. Sen bu ülkenin fakülteler, şimdi tartışılır tabii onların durumu da. O ayrı bir mevzu olsun.
Evet.
Almış bir insansın. Bize bilime de kanıtlarını ortaya koyar mısınız diye sorsa. Şimdi o ne dediyse ben hepsinin tersini söyleyeceğim. E hangimiz doğru söylüyoruz?
İşte bu çok önemli.
İşte burada vatandaşın bilinçli olması gerekiyor. Vatandaş kimi seviyor biliyor musun? <laughs> Doğruyu söyleyeni değil.
Evet.
Maalesef.
Evet.
Yani şurada çıkartalım, ek şey koyalım, Bakırköy meydanında bir tane şey koyalım. Ee, çıkartalım bir tane şarlatan konuşsun, bir de bilim adamı konuşturalım, yüz kişi koy, dinlesin orada. Yani şey derken Bakırköy, bu Kadıköy başka bir meydan olsun.
Evet.
E, doksan yedisi ne yapar? Şarlatanı alkışlar. Şimdi şöyle bir durum var. Spor, egzersiz yapmak insanın e, hareket bedenin e, yaşam enerjisini kutlamasıdır. Hareket yapmayan bir beden ölüdür.
Evet.
E, egzersizin faydaları bitmeyen, saymakla bitmez. Bir de bunu söyleyen kardiyolog söylüyor. Kardiyolojinin duayeni, İsviçreli kardiyolog ne diyor biliyor musun? Diyor ki biz diyor eğer egzersiz yapmayı, ama biraz sonra şunları da sor mesela. Kim ne kadar, nasıl, bunlar önemli.
E, şu anda soruyorum bunu.
Şu anda sorma, şunu sözümü bitireyim ondan sonra sor.
Kim? Biraz sonra mı sorayım? Tamam. <laughs>
<laughs> Diyor ki kardiyolog mu İsviçreli, kardiyolojinin duayeni, egzersiz yapmayı bir drog haline, bir hap haline getirebilseydik, tüm reçetelerin ilk kalemini egzersiz yapmak oluştururdu.
Diyor.
Diyor.
Peki bir şey soracağım.
Faydaları nelerdirden gidelim şimdi.
Ee, peki bir şey, şunu sormak zorundayım ben. Ee, bunu neden yapıyor hoca? Dikkat çekmek için mi? Gündeme gelmek için mi?
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Neden? Ee, vatandaşa zararlı bir şey bu. Ya,
E, zararlı bir şey tabii. Yani bir anlayamadım ben. Şimdi arkasından bir dahiliyeci şeker hastalarının yani e, insülin rezistansı oluşuyor. İnsülin rezistansı nedir onu da anlatırız. İnsülin, egzersiz yapmak insülin rezistansını azaltır. Şekeri düzenler, tansiyonu düzenler, kolesterolü düzenler, e, mutluluk hormonlarını düzenler, kemikleri güçlendirir, kasları güçlendirir, iç organların çalışmasını hızlandırır, endorfin, serotonin bildiği bütün mutluluk hormonlarını salgılatır.
evet.
Yani bu kadar e, olması gereken, yani egzersiz yapmamak demek. Siz şimdi iki tane insana bakın, seksen yaşında biri egzersiz yapan, biri de yapmayan. Ama ne tür egzersiz, ne kadar, kim gibi sorulara cevap vereceğim.
Evet. Hangi yaşta kimler ne kadar yapmalı?
Hangi yaşta ne kadar yapılmalı gibi sorulara da cevap vereceğim.
Evet.
Şimdi ama biz nasıl bir egzersiz istiyoruz?
Evet.
Biz aerobik egzersiz istiyoruz. Şimdi günümüzde ölüm nedenlerinin en başında gelen hastalık grubu nedir? Bir, bir ilk sırada kalp hastalıkları, kalp damar hastalıkları.
Evet.
İkinci sırada yani yüzde elli altmışın altında ani ölümler, kalp hastalıkları. İkinci kanserler, yani şeker hastalığı, yani kronik hastalıklar.
Evet.
Bunların oluşum nedenleri de konuşulabilir ama bunların altında yatan en önemli neden e, düzenli egzersiz yapmayan bir toplum oluşumuzdan kaynaklanıyor.
Bu kadar önemli sevgili seyirciler.
Egzersiz insanı canlı tutar, mutlu tutar, özgüvenini artırır.
Evet. Evet.
Ya ben şimdi mesela kendimden bir örnek verebilir miyim? Basit bir örnek.
Lütfen.
Ben cerrahım, ameliyat yapıyorum. Eğer yarın benim büyük bir ameliyatım varsa ben iyi masa tenisi oynarım. Hani övmek gibi olmam.
Tenis oyunu. Evet.
Kort tenisçiydim, sonra diz bağlarım.
Evet.
Şimdi spora erken başlamak gerekir dedim ya, o da önemli.
Evet.
Sen şimdi elli altmış yaşından gelip sahaya çıkıp top oynamaya kalkarsan bu doğru değil.
Evet.
Ve bir şeyin altına girersen, bizim istediğimiz egzersiz nedir, ne kadar yapılmalı onları söyleyeceğim.
Lütfen.
Şimdi ertesi gün büyük bir ameliyatım varsa, hocam yoksa da birini bulamadığım zaman hocayı çağırıyorum. Gel egzersiz yapalım. Fiziksel olarak, ruhsal olarak tabii kesinlikle.
Zihin olarak da rahatlatıyor. Evet. Evet.
Hangi sporlar diye yine sorarsanız e, bu da derecelendiriliyor en önemliden şeye doğru.
Tabii. Evet.
Hangi sporlar?
En önemli spor hangisi?
Şimdi e, en önemli spor e, fiziksel olarak, ruhsal olarak, zihinsel olarak insanı rahatlatan en önemli spor masa tenisi.
Masa tenisi. Hadi buyurun.
yüz kişiye sor bir kişi demeyebilir ama Ee, bunu ben söylemiyorum.
Evet. Evet.
Bu konudaki en duayen hocalardan hem öğretmen hem spor hocası hem beslenme uzmanı bir Amerikalı hoca söylüyor.
Evet.
Hatta videosu da var.
Bütün beden çalışıyor çünkü.
İşte bak şimdi masa tenisiyle masa tenisi oynarken squash ve değişik spor dallarında beyin M R'ı çekiliyor.
Evet. Evet.
Masa tenisindeki M R'da beyin sanki trafo patlamış gibi. O kadar dar alanda, o kadar hızlı kararlar verip hareket ediyorsun ki zihnin, hani meditasyon diyor, meditasyonun karesi bu.
Evet, evet. Kare.
Çünkü o kadar dar alanda hareket ediyorsun ki, bak beden hareket ediyor.
Evet.
Fiziksel olarak, ruhsal olarak zihnin ne kadar oynuyorsan iki saat hayatında top ve toptan başka hiçbir şey düşünemiyorsun.
Evet. Zihinsel olarak. Evet. Tamam. Ee, top biriniz sizin masa tenisi. İki,
İkinci ne biliyor musunuz? Fiziksel olarak ruhsal ve zihinsel en iyi spor dans etmek.
dans etmek. Aa, bu <laughs> keyifli ama Türk toplumu biraz danstan uzak hocam.
Ama şeyde orada da eğer e, konsantre, odaklandığın zaman e, bu terapiyi de, yani siz spor derken biz beyni de işin içine katıyoruz.
Evet, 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 evet.
Konsantre olmak anlamında. Yani orada kendinden uyum, müzik, vücut, hareket, burası önemli. Şimdi fiziksel.
Hamit Hoca'nın deyişiyle yaşlı <laughs> organ yaşlanıyor.
Ne?
Fazla hareket etmeyin, organ yaşlanıyor.
Hamit Hoca'nın deyimiyle organ yaşlanıyorsa Hamit kardeşime, sevgili kardeşime basit bir soru soruyorum. Sen diyorsun ki e, yürümeyin organ eski. Sen akşama kadar insanlara su iç diyorsun. Bunu hangi böbrek süzecek? Buna bir böbrek değil elli tane böbrek dayanmaz.
Hareketsiz olursanız değil mi?
Yani, yani neticede hayır, su tedavisiyle hastaları zayıflatıyor.
Evet.
Tamam su faydalı, onu da konuşalım.
İşte o da çok ilginç. Evet. Bir dakika.
Ama sen
Top ikiniz dans. Top üç.
tapuç yüzme.
Yüz, aa, yüzme çok güzel. Yüzmede de bütün beden çalışıyor.
Yüzmede de bütün beden çalışıyor ama diğerlerinin onun önünü geçmesinin en önemli mental. Yani fiziksel, ruhsal çok önemli burada rahatlamak. Çünkü bu tamamen hem sporu içeriyor, hem meditasyonu içeriyor, hem terapi içeriyor. Masa tenisi en hareketli olanı.
Evet.
Yine bir nöroloji hocamız vardı bizim. Ee, daha önce o da söyledi masa tenisi oynuyor. İnşallah bir karşılaşırsak hocamla bir maç yapmak isterim.
İnşallah.
E, biliyorsunuz siz de e, ismini.
Evet.
E, o da aynı şeyi söylemişti nöroloji hocamız. E, onun için egzersiz yapmak çok önemli. Egzersiz yaptığınız zaman neler olur vücutta? Biraz onu tak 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 kısa kısa özet.
Lütfen hocam, buyurun.
Bir, iyi huylu kolesterolünüz düşer, kötü huylu kolesterolünüz yükselir.
Evet.
Şekeriniz düşer. İnsülin rezistansı azalır. Ya şekeri nasıl etkiler? Ya bunu bunu bilmek için doktor da olmak gerekmiyor. İnsülin rezistansı düşer, şekeri düzenler. Niyesini de anlatırım. Ondan sonracıma söyleyeyim, e, kemikleriniz güçlenir. Spor, bir hekim hastasına egzersiz yapmadan zayıflamayı öneriyorsa cüzdanını cebine koyup Elini de üzerine tutarak arkasına bakmadan oradan uzaklaşsın.
Evet. Evet.
Egzersiz olmadan diyet olmaz.
Bu zaten çok konuşuluyor, çok tartışılıyor.
Diyet insanların kilo almasına neden olur.
Evet. Ha.
Diyet insanın kilo almasına neden olur.
Egzersiz olmazsa.
Egzersizin faydaları egzersiz yaptıktan sonra başlar.